Evet arkadaşlar, bugün sizlere asal sayılar ve asal çarpanlar konusunu anlatacağız. Asal sayılar bire ve kendisine bölünen sayılara asal sayılar denir. En küçük asal sayı ikidir. Tek çift asal sayı da ikidir. Diğer asal sayılar iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç diye gider. A, B, C asal sayı olmak üzere A sayısı A üzeri X çarpı B üzeri Y çarpı C üzeri Z şeklinde asal çarpanlarına ayrılırsa A sayısının asal çarpan sayısı bir, iki, üç tanedir. Pozitif bölen sayısı da asal çarpanların kuvvetlerini birer arttırarak, yani X'i bir arttırıyoruz, Y'yi bir arttırıyoruz, Z'yi bir arttırarak buluyoruz. Tam bölen sayısı da pozitif bölen sayısını iki ile çarparak buluyoruz. O halde örneklerimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, örneklerimize geçersek yüz doksan iki sayısının pozitif bölen sayısı kaçtır? Bunu bulabilmemiz için yüz doksan iki sayısını asal çarpanlarına ayıracağız. Sonu çift olduğu için bu sayımız iki ile bölünebilir. ikiye bölersek doksan altı. Yine sonu çift olduğu için ikiye bölünür. kırk sekiz yine sonu çift olduğu için ikiye bölünür. yirmi dört yine sonu çift olduğu için ikiye bölünür. on iki ikiye bölünür. altı ikiye bölünür. üç üçe bölünür. bir. Saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane iki var. iki üzeri altı, bir tane üç var. üç üzeri bir. Pozitif bölen sayısı üstleri birer arttırarak çarpıyoruz. altıyı bir arttırdık. yedi, biri bir arttırdık. iki, yedi kere iki, on dört tane pozitif böleni vardır. Sayıyı bize bu şekilde çarpım durumunda da verebilir. Biz bunları asal hale getireceğiz. yirmi beş çarpı on üzeri dört. Bu iki sayı da asal değil, asal hale getirmemiz lazım. yirmi beş, beşin karesi, on da beş çarpı ikiden beş üzeri dört, iki üzeri dört olur. Bu ikisinin tabanı aynı olduğu için üstleri toplanır. iki artı dörtten altı olur. iki üzeri dört. Post artık bu iki sayıda çarpım durumunda, asal sayıların çarpımı durumuna geldi. O zaman pozitif bölen sayısı üstleri birer arttırırsak yedi ve beş olur. yedi kere beş otuz beş. otuz beş tane pozitif bölen var. Asal olmayan dediği için iki tanesi asal, ikisini çıkaracağız. otuz beşten iki çıkardığımız zaman otuz üç kalır. Evet arkadaşlar, o halde bir başka soruya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, yeni örneğimiz altı yüz bin sayısının negatif bölen sayısı kaçtır? Negatif böleni bulmakla pozitif böleni bulmak aynıdır. Bu sayı altı yüz bin sayısı altı çarpı bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır olduğu için on üzeri beş sayısına denktir. Bunları asal hale getirirsek altı üç çarpı ikidir. on da iki çarpı beştir.
Burada ikinin bu iki sayının tabanları aynı olduğu için üstlerini toplarız. Üstlerini topladığım zaman iki üzeri bir, iki üzeri beş, iki üzeri altı olur. Pozitif bölen sayısı üstlerini birer arttırarak çarpıyorduk. bir arttırsak iki, bunu bir arttırsak yedi, bunu bir arttırsak altı. Çarptığımız zaman seksen dört tane pozitif böleni vardır. Bir sayının ne kadar pozitif böleni varsa o kadar da negatif böleni olacağı için seksen dört tane negatif böleni vardır. Diğer örneğimize geçersek iki x artı iki yüz on altı bölü x tam sayı olduğuna göre x kaç farklı değer alır diyor. Biz bunu rasyonel sayılardaki gibi bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Bu bunu götürür. Buradan iki artı iki yüz on altı bölü x haline gelir. Burası tam sayı. Buranın da tam sayı olması gerekir. Buranın tam sayı olabilmesi için bu sayının iki yüz on altıya bölünmesi lazım. Biz uzun uzadıya iki yüz on altının bölenlerini ayrı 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 bulup yazmamıza gerek yok. Bunu daha kolay bulmanın yolu asal çarpanlarını ayırmaktır arkadaşlar. ikiye bölersek yüz sekiz, ikiye bölersek elli dört, ikiye bölersek yirmi yedi. Son rakamı çift değil artık üçün katı üçe bölünür. üçe bölersek dokuz, üçe bölersek üç, üçe bölersek bir. Baktığımız zaman üç tane iki çıktığı için iki üzeri üç, üç tane de üç olduğu için üç üzeri üç olur. Pozitif bölen sayısı burada üstleri birer arttırdık. dört kere dört on altı. Sorumuzda diyor ki tam sayı diyor. Yani eksi de olabilir, artı da olabilir. Yani bizden aslında tam bölen sayısını istiyor. Tam bölen sayısı da pozitif bölen sayısının iki katıdır. iki ile on altıyı çarptığımız zaman otuz iki olur. Yani burayı tam sayı yapan otuz iki tane x değeri vardır. O halde başka soruya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, başka örneğimiz yedi çarpı dört üzeri x sayısının yirmi iki tane pozitif böleni varsa x kaçtır? Biz bunları asal hale getirmemiz lazım. yedi asaldır ama dört asal değildir. dört ikinin karesinden iki üzeri iki x olur. Bunların üstlerini birer arttırırsak bir, bir, birer arttırırsak bunun üstü birdi, bir arttırdığımız zaman iki, bunun üstünü bir arttırdığımız zaman iki x artı bir olur. Pozitif bölen sayısı yirmi iki. Her iki tarafı ikiye böldüğümüz zaman iki x artı bir on bir olur. Artı biri diğer tarafa eksi bir olarak attığım zaman on kalır. ikiye böldüğüm zaman x beş olur arkadaşlar.
Bir başka örneğimiz yirmi beş çarpı altı üzeri x sayısının kırk sekiz tane pozitif böleni varsa burada yine asal olmayanları asal hale getiriyoruz. yirmi beş beşin karesidir. altı iki çarpı üçten dolayı iki üzeri x üç üzeri x olur. Burada yapmamız gereken üstlerini birer arttırmak. üç çarpı x artı bir çarpı x artı bir eşittir kırk sekiz. Her iki tarafı üçe böldüğümüz zaman x artı bir ile x artı birin çarpımı x artı birin karesi olur. kırk sekizi üçe böldüğümüz zaman on altı olur. Karesi on altı olan sayı dörttür. X artı bir dört artı biri diğer tarafa eksi bir olarak geçirsek x'i üç olarak buluruz. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz sekiz sonunda n tane sayı sıfır bulunan sayının değeri dört tane pozitif böleni varsa n kaçtır? Bu sayı sekiz çarpı on üzeri n'dir arkadaşlar. N tane sıfır olduğu için bunu asal hale getirirsek sekiz ikinin üçüncü kuvveti on iki üzeri n iki çarpı beşten dolayı iki üzeri n beş üzeri n olur. Burada tabanları aynı, bu iki sayının tabanları aynı olduğu için üstlerini toplarsam iki üzeri n artı üç beş üzeri n. Pozitif bölen sayısı birer arttırıyoruz. N artı dört çarpı n artı bir eşittir elli dört. Aradaki farkı üç olan çarpımı elli dört olan sayı dokuz kere altıdır. O zaman n artı bir altıdır. N artı bir altı ise n değeri beştir arkadaşlar. Bir başka örneğimiz doksan ikinin karesi eksi yirmi üçün karesi sayısının kaç tane pozitif böleni vardır? Yine bu sayıyı iki asal sayının çarpımı haline ya da üç asal sayının çarpımı haline getirmemiz lazım. Yani asal sayıların çarpımı şeklinde yazabilmemiz lazım ki doğal sayı böleni bulmamız lazım. Doğal sayı bölen demek pozitif bölen sayısı demektir. Pozitif bölen sayısıyla doğal sayı böleni aynı demektir. Bunun için de sayıyı asal, asal sayıların çarpımı şeklinde yazabilmemiz lazım. Burada doksan iki yirmi üç çarpı dörttür. Bu yirmi üçün karesi. yirmi üçün kareleri ortak. yirmi üçün karesi parantezine alırsam dördün karesi eksi birin karesi olur. dördün karesi on altı. Eksi bir on beş. on beş asal değildir. yirmi üç asaldır ama on beş değildir. on beşi de asal hale getirirsem üç çarpı beş. Şimdi artık pozitif bölen sayısını bulabiliriz. Pozitif bölen sayısı üstlerini birer arttırıyoruz.
on iki tane doğal sayı böleni vardır. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz yüz on birin küpü, iki yüz yirmi ikinin küpü, üç yüz otuz üçün küpü sayısının en büyük asal çarpanı kaçtır? Burada bunu asal sayıların çarpımı şeklinde yazacağız. Öncelikle iki yüz yirmi iki yüz on bir çarpı ikiden dolayı yüz on birin küpü ikinin küpü olur. üç yüz otuz üç yüz on bir çarpı üçten dolayı yüz on birin üçüncü kuvveti üçün üçüncü kuvveti olur. yüz on birin küpü yani yüz on birin üçüncü kuvveti ortak olduğu için paranteze alırsam bundan bir gelir. Bundan iki üzeri üç sekiz gelir. Buradan üç üzeri üç yirmi yedi gelir arkadaşlar. yüz on bir de asal değildir. üç çarpı otuz yedidir. Bundan dolayı yüz on bir üç çarpı otuz yedidir. Bundan dolayı burası üç üzeri üç otuz yedi üzeri üç olur. Burayı topladığımız zaman yirmi yedi, sekiz daha otuz beş, bir daha otuz altı olur. otuz altıyı da asal çarpanlarına ayırırsam otuz altı dört çarpı dokuzdur. dört ikinin karesi, dokuz da üçün karesidir. Bu ikisinin tabanı aynı olduğu için üç üzeri beş, iki üzeri iki, otuz yedi üzeri üç olur. Artık bu sayıyı asal sayıların çarpımı şeklinde yazdık. Bunlar içerisinde en büyüğü otuz yedidir. Dolayısıyla en büyük asal çarpan otuz yedi olur arkadaşlar. Bir başka örneğimiz on bir faktöriyel sayısının asal bölen sayısı kaçtır diyor. on bir faktöriyel on bir çarpı on çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki şeklinde yazılır. Bunlar içerisinde en büyük asal sayı on birdir. Başka asal sayımız beştir. Diğer asal sayımız yedidir. Diğer asal sayımız üçtür. Diğer asal sayımız ikidir. bir, iki, üç, dört, beş tane asal böleni vardır on bir faktöriyelin. Evet arkadaşlar, cevabımız o zaman beştir. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz yetmiş iki çarpı x y üzeri beş olduğuna göre x en az kaçtır? yetmiş iki bir kenarda asal çarpanlarına ayırsak ikiye bölünür otuz altı, ikiye bölünür on sekiz, ikiye bölünür dokuz, üçe bölünür üç, üçe bölünür beş, üçe bölünür bir.
Yani iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı eşittir y üzeri beş. beşinci kuvvet olacak arkadaşlar. Her birinin ikinin üçüncü kuvveti olduğu için buraya bize ikinin ikinci kuvveti lazım ki beşinci kuvvet olsun. üç üzeri iki varken bize de üç üzeri üç lazım. Artık burası iki üzeri beş, üç üzeri beşten y üzeri beş, bu beşler gider. Y sayısı iki kere üç, altı. X de buraya yazdığımız sayıdır. Buraya yazdığımız sayı ikinin karesi dört, üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. dört çarpı yirmi yediden yüz sekiz. X en az yüz sekiz olur arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz on sekiz çarpı x eşittir y üzeri üç diyor. on sekizi yine asal çarpanlara ayırsam ikiye bölünür dokuz, üçe bölünür üç, üçe bölünür bir. Yani iki çarpı üç üzeri bir. Ne istiyor? iki çarpı üç üzeri iki. Ne istiyoruz arkadaşlar? Üçüncü kuvvet olmasını istiyoruz. Üçüncü kuvvete tamamlayacağız o zaman. iki üzeri bir. Üçüncü kuvvet olması için iki üzeri iki lazım. üç üzeri iki. Üçüncü kuvvet olması için üç üzeri bir lazım. Burada x sayısı iki üzeri iki çarpı üçten dört kere üç on iki olur. Burayı çarptığımızda iki üzeri üç, üç üzeri üç eşittir y üzeri üçten üçler birbirini götürür. Y de iki kere üç altı. X on iki, Y altı. Topladığımız zaman on sekiz olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz kırk sekiz faktöriyel iki üzeri a çarpı b ise a en çok kaçtır demiş. Buradaki bizim kriterimiz bu sayı asal sayı mı? kırk sekiz asal sayıdır. O zaman normal böleceğiz. kırk sekizi ikiye bölüyoruz. kırk sekizde iki kaç kere var? yirmi dört. Bunu bir daha bölüyoruz. yirmi dörtte iki kaç kere var? on iki. Bunu bir daha bölüyoruz. on ikide iki kaç kere var? Bunu bir daha bölüyoruz. altıda iki kaç kere var? üç. üçte iki kaç kere var? bir. Bölünmeyene kadar bu şekilde bölüyoruz. Sonra bölümleri topluyoruz. yirmi dört artı on iki, otuz altı artı altı, kırk iki artı üç, kırk beş artı bir, kırk altı. A en çok kırk altı olur arkadaşlar. Burada da bu asal sayıydı. Direkt bölmüştük. Bu asal sayı değil. Asal hale getirirsem iki çarpı yediden büyük olan yediye bölüyoruz. yetmiş iki yediye bölüyoruz. on defa var. Burada kalanın bizim için herhangi bir önemi yok. onu yediye bölersek bir kere var. on artı birden A en çok on bir olur arkadaşlar.
O halde bir başka örneğimize geçiş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz doksan dört faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? Aslında bu soru şu soruyla aynıdır. Bu sorunun sözel halidir. Yani onun bir kuvvet olması gerekir ki sıfır olsun. on asal sayı değildir. Asal sayıların çarpımı şeklinde yazdığımız zaman beş kere iki olur. Ne demiştik? Büyük olanla böleceğiz. doksan dördü o zaman beşe böleceğiz. doksan dörtte beş on sekiz defa var. on sekizi beşe bölersek üç defa var. Artık ne yapacağız? Bu bölümleri topluyoruz. on sekiz artı üç toplarsak yirmi bir. O zaman doksan dört faktöriyel sayısında kaç tane sıfır vardır arkadaşlar? yirmi bir tane sıfır vardır. Bu sayıyı asal sayının herhangi bir kuvveti olarak yazabilmemiz lazım. Ya da asal çarpanı. Ki asal sayının kuvveti olarak yazılabildiği için bunu bu şekilde yazıyoruz. Ne yapacağız burada? elli sekizi öncelikle ikiye böleceğiz. elli sekizde iki, yirmi dokuz defa var. yirmi dokuzda iki, on dört defa var. on dörtte iki, yedi defa var. yedide iki, üç defa var. üçte iki, bir defa var. Bunları topladığımız zaman yirmi dokuz, kırk üç, elli, elli üç, elli dört. üç A eşittir elli dört oluyor. Her iki tarafı üçe böldüğümüz zaman A on sekiz. İkinci aşamada burada böldüğümüzde virgüllü bir sayı çıkarsa arkadaşlar virgülden sonrasını atıyoruz. Virgülden sonrası dokuz bile olsa atıyoruz. Virgülden sonrasını almıyoruz. A o zaman en çok on sekiz olur arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz yetmiş beş faktöriyel bölü iki üzeri A çarpı üç üzeri B tam sayı olduğuna göre A artı B en çok kaçtır? Burada yetmiş beşin içinde kaç tane iki var? yetmiş beşin içinde kaç tane üç var? Bunu da ancak bölerek buluruz. yetmiş beşi ikiye bölüyoruz. yetmiş beşte iki otuz yedi kere var. otuz yedide iki on sekiz kere var. on sekizde iki dokuz kere var. dokuzda iki dört kere var. dörtte iki iki kere var. ikide iki bir kere var. Topladığımız zaman otuz yedi, on sekiz daha elli beş, dokuz daha altmış dört, dört daha altmış sekiz, yetmiş, yetmiş bir. A değeri yetmiş bir. B'yi bulmak için de üçe bölüyoruz. yetmiş beşin içinde üç, yirmi beş defa var. yirmi beşte üç, sekiz defa var. sekizde üç, iki defa var. Topladığımız zaman otuz beş. A artı B yetmiş bir artı otuz beş, yüz altı olur arkadaşlar.
Bir başka örneğimiz bir n sayısı bir ile elli arasında olmak üzere pozitif bölen sayısı üç olan. Pozitif bölen sayısı üç olan demek asal sayının ikinci kuvveti. Yani asal sayıların kareleri ancak pozitif bölen sayısı iki olur. Bu da ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş, yedinin karesi kırk dokuz. dört tanesi, yani n'in alabileceği dört farklı değer vardır. dört, dokuz, yirmi beş ve kırk dokuzdur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadar. Bir başka konuda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.